Duyduk duymadık demeyin. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ne yapacağız canım bugün?
Unuttum.
Unuttun mu? Çilekli tatlı yapacağız.
Evet.
Magnolia yapacağız çilekli.
Çünkü arkadaşlar ben az önce parkete gittim.
Evet. Hemen burada Yusuf ne yapıyoruz anneciğim? İş bölümü yapıyoruz. Ben muhallebiyi yaparken sen de sütleri rondodan çekiyorsun.
Evet.
Ve cevizleri çekiyorsun.
Tamam.
Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Başlayalım mı?
Başla.
Burada arkadaşlar beş su bardağı, beş su bardağı sütüm var. iki kaşık dolu dolu nişastam var. bir kaşık unum var. bir su bardağı şekerim var. Bunları katacağız, çırpacağız.
Ben de katacağım bir şeyler.
Sonra hadi anneciğim ocağa alacağız.
Ben de katacağım.
Hemen güzelce karıştıralım.
Ben de ben katacağım.
Çileğimizi yıkayalım. Hadi yap anneciğim.
Tamam.
Aferin benim oğluma.
Hayatım. Nereye koyayım?
Çırpıcı mısın nerede karıştırma? Bu arada iki paket püsküvitim var arkadaşlar. Bir paket burçak püsküvitim. Bir paket yulaflı püsküvitim var. Ben ikisini karıştıracağım. Cevizlerimizi de çekeceğiz. Bu iş Yusuf'ta, tamam mı anneciğim?
Evet.
Hadi yapalım anneciğim.
Yapalım.
Aferin anneciğim. Hmm.
Bunu nasıl çalıştıracağız? Nasıl değil?
Her zaman çalıştırıyoruz anneciğim. Hemen iki kaşık nişastamızı da kattık arkadaşlar. Mısır da olur. Buğday nişastası olur. Şekerimiz. Hemen karıştırıyoruz ve ben bunu pişireyim. Yusuf onları hazırlasın, tamam mı anneciğim?
Çalıştıralım mı ya?
Vanilyamızı ve kremamızı piştikten sonra katacağız. Hı, aferin anneciğim. At içine, içine at. Evet. Heh. Evet anneciğim, tamam. Yusuf robottan geçirsin onları. Tamam anneciğim, sıra bunda. Tamam, o yeterli.
Tamam.
O kadar da un gibi olmasın. Evet, son cevizleri de robottan geçirecek Yusuf. Tamam. Ben de muhallebiyi. Şimdi onları tabağa alacağız anneciğim. Hemen bunları.
Tamam.
Muhallebimiz hazır arkadaşlar. Böyle göz göze oldu mu tamamdır. Verdiğim ölçülerle hiçbir topaklaşma olmuyor. Harika. Soğumaya bırakacağız. Ara sıra karıştırarak soğutacağız. Muhallebimiz soğudu.
Çok yapışlanıyorum yeter mi?
Evet. Yusuf yine yiyecek, hep yaparken yiyor.
Değil mi?
Ara sıra karıştırarak soğuttuk arkadaşlar.
Ben onu yeter. Yeter yeter.
Şimdi robottan çekeceğiz. Aslında çekmemize gerek yok.
Değil mi?
Bizim muhallebimiz hep pürüzsüz oluyor.
Ha.
Ondan yemez anneciğim. Bir dakika, tamam, tadına bak. Dayanamıyor. Al böyle bak. Nasıl? Soğumuş değil mi?
Evet güzel.
Dur anneciğim. Bitirme ama. Bir paket vanilya.
Karıştırma.
Anneciğim yavaş. Ya Yusuf bitireceksin yine. Döküyorsun bak oğlum.
Çok güzel.
Hadi paket kremamızı katıyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Krema yoksa evde hiç sorun değil. Yapmanıza yani gerek yok. Ben yaptım. Krema katmadan yaptım bir kere. Çok güzel oldu. Ve yumurta kullanmıyorum ben. Yumurtasız muhallebi de çok güzel oluyor. Bir kere muzlu yapmıştık değil mi anneciğim? Muzlu ve krema da yoktu. Gayet çok güzeldi. Bunu karıştıracağız.
Hmm.
Hemen sonra bisküvitlerimizi yapacağız.
Ya ben yerim.
Yapıma geçeceğiz.
Yiyorum ben ya.
Ama anneciğim biraz sabırsızsın sen, bekle.
Şimdi arkadaşlar anne bu, bu kremayı bardaklara mı yapar?
Efendim oğlum. Evet anneciğim.
Hmm.
Cevizimi kattım arkadaşlar. İlk önce böyle karıştıralım hemen. Cevizinden bisküvimizi. Çok güzel kokuyor. Bu hazır arkadaşlar. Karıştırdık. Çileklerimiz hazır. Muhallebimiz çok güzel oldu. Şimdi hangi bardağı yapalım Yusuf? Biz kararsız kaldık arkadaşlar ya. Hangi bardağı yapsak?
Fark etmez tatlı annem.
İlk önce muhallebi.
Oo piti piti. Kalameli şefeli. Bir şey de geldik bitlendik. Ama gittik temizlendik. Piti piti piti.
Örnek için hadi ikisini de yapalım. Eskiden ben bunu yapmıştım. Çok güzel olmuştu bu da.
Bunları da yapalım.
Tamam, bir tane de bunu yapalım anneciğim. Hepsini denemiş olalım.
Ben de yaptım bunları.
Tamam anneciğim. Bir tane ben yapayım.
Tamam.
Bir tane de sen, tamam mı?
Tamam. <laughs> Şaşalım. Bu bardaklar da bayağı genişmiş.
Kepçem ufak arkadaşlar. Böyle iki kepçeye yakın katıyorum. Hemen. Bir buçuk kepçe tam. Hemen bunları koyalım. Biraz böyle düzeltelim arkadaşlar. Hemen çileklerimizi, bak anneciğim ne yapacağım biliyor musun? Böyle çileklerimizi koyuyoruz.
Ben de yapsam ha.
Tamam anneciğim, ben sana göstereyim. Gerisini sen yaparsın.
Aa güzel mi güzel. Ay düştü.
Evet, düşürmemeye dikkat edeceğiz.
<laughs> Evet.
Böyle.
Aa çok güzel oluyor. Benim Ela'yla da paylaşayım mı?
Hı hı. Paylaş anneciğim.
Ama
Hemen böyle. Ve serpmemiz lazım anneciğim.
çok güzel oldu.
Elimizi sen.
Şade dedi. Şarkılarda başladı ama.
Şimdi geldi bisküvit ve cevize. Dikkatli bir şekilde. Sonra hemen yine bunu. Hepsini böyle sıra sıra arkadaşlar. Tamam anneciğim, gidebilirsin.
Ama.
Yusuf lavaboya gidecekmiş, izin istiyor.
Evet.
Ben de devam ederdim işe arkadaşlar.
Hadi anneciğim git gel sen.
Ama buna ben yaptım, unutma.
Tamam anneciğim. Hemen bana bir kaşık verir misin bebeğim?
İşte anneme söyleyin arkadaşlar yanmasın.
Bebeğim bana kaşık verir misin?
Tamam. Büyük kaşık mı küçük mü?
Küçük. Senin yemek için küçük kaşıklar var ya anneciğim.
Normal mi?
Evet anneciğim normal.
Oh.
Teşekkür ederim. Böyle bu daha güzel oldu arkadaşlar. Böyle hemen. Bunu bu arada püskevitini katmadık. Böyle biraz düzleştirelim arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bunun muhallebisi iki kat oldu arkadaşlar. Ama böyle bir bardak kullanırsanız bir kat. İkisi de çok şık oluyor. Her üç bardakta da. Bunu düzeltelim. Hangisinden istiyorsanız başlayabilirsiniz arkadaşlar. Önce muhallebi de olur, püsküvi de olur. Bunların da en altına püsküvi koydum arkadaşlar. İlk başta biraz acele ettim ama ikisi de çok güzel oluyor. Çilekleri muhallebiden sonra yerleştiriyoruz. Çok güzel kıvamı. Ne yapıyorsun? <laughs> Yusuf ısırıp yiyecek. Bitti. Süslememiz de bitti değil mi anneciğim?
Bakın çok güzel.
İsterseniz böyle çikolata damlacıkları da yapabilirsiniz. Damla çikolata. Çileklerimizi koyduk. Bakın arkadaşlar. Ceviz de yaptım ben biraz.
Tadı gibi yapayım mı?
Bakın. Hayır. Lütfen bozma.
Isır, ısırmıyorum ki zaten numara yapıyorum.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel görünüyor.
Bakın. Ve hangi bardağı güzel oldu Yusuf? Ben sizin için üç çeşit örnek yaptım.
Fark etmez. Ya büyükler güzel oldu ya küçükler büyük güzel oldu.
Evet, bunlar aslında magnolia bardağı diye aldım ama yok, bunlar olmuyor ya arkadaşlar. En iyi, en iyi böyle bardak olacak.
Ben neden mi?
Ya da böyle.
Nam nam nam.
Değil mi? Harika oldu hepsi de. Hayır anneciğim, şimdi bunları iki saat buzdolabında dinlendireceğiz. Sonra tadına, tadına bakacağız, tamam mı anneciğim? O zamana kadar sabret Yusuf. Yusuf sabret. Şimdi dolapta dinlendirmeye bırakalım. Sonra yiyelim.
Şimdi oynadım geldim. Tadına bakıp bir daha gittim.
Evet, şimdi tadım kısmına geldik. iki saat dolapta bekledi arkadaşlar. Hangisini yiyeceksin anneciğim?
Tamam.
Onu mu yemek istiyorsun? Onda da çikolata varmış. Dur onu dökersin anneciğim şöyle. Tamam, şunu al sen böyle hem.
Tamam. Bunu mu yiyeyim?
Evet anneciğim. Tut bakayım. Hangisini istersen yiyebilirsin tabii ki. Tut annem. Kaşığı kendin yiyebilirsin yavrucuğum. Tam dökülsün silelim. Bir de ben bakayım. Ben hangisini yesem Yusuf acaba?
Hmm.
Onu da bunda. <laughs> Döküyor Yusuf. Bir yandan yiyor, bir yandan döküyor. Ye anneciğim ye. Onda aklın kaldı zaten senin. Bir de ben bakayım. Ben hangisini yesem? Hop. Ben de buna bakayım. Böyle kaşığı daldıracağız. Çok güzel. Hmm. Harika.
Hmm.
Arkadaşlar gerçekten doğru söylüyorum. Bak, muhallebisi harika. Yumurta kullanmadım. Çok güzel tadı.
Hmm.
Hmm.
Zeynep.
Ye anneciğim. Afiyet olsun. Böyle tam alttan böyle kaşığı daldırdık mı böyle. Alttaki bisküvi de geldiği zaman harika oluyor. Hmm.
Bunu da yiyeyim mi?
Ye anneciğim. Ama muhallebini de ye. Magnolia. Hmm. Hmm. Mutlaka deneyin arkadaşlar.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Duyduk duymadık demeyin mi? Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Tatlım benim.